Kargaçayırım tozlu yolum, elbet bir gün düşer yolum. Sağıl içinde elim kolum, bağlanmadan bir göreyim. Selam söyle eşe dosta, olmasınlar sakın yasta. Yüce Mevla beni hasta düşürmeden bir göreyim. Andırından yokuş bayır, halbur derler oradan ayır. Ova olmuş yeşil çayır, biçilmeden bir göreyim. Neme gerek yaban eller, başka eser bizim yeller. Derelerden akan seller, durulmadan bir göreyim. Ben ağlarım ardın sıra, ana derim yanı sıra. Hastalıklar sıra sıra, dizilmeden bir göreyim. Konuşurken sözlerimden, görür iken gözlerimden, alimallah dizlerimden, çektirmeden bir göreyim. İşin yoksa kal avara, kapanırsın dört duvara. Gurbet elde bir kenara, itilmeden bir göreyim. Yaşlılıkta kimse sormaz, konu komşu kapın çalmaz. Hatırında kimse kalmaz, unutmadan bir göreyim. Nerede oğlum hani kızım, içerimde kaldı sızım. Teneşirde son namazım, kılınmadan bir göreyim. Hasan kocam yalan olur, evim yurdum viran olur. Ak kefenim hazır olur, biçilmeden bir göreyim. Cihangir'im giden gider, ömür kısa bir gün biter. Bu ayrılık artık yeter, kalanları bir göreyim.